Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bundan birlikte TS Fabrikası'na atlıyoruz. Umarım video hoşunuza gider. İyi seyirler. Gelen var mı? Oo güzel, oha.
Gelen var var. Baya gelen var.
Bayağı var lan.
Aynen. Kalabalık olacak burası ama bir silah bulup hemen bakacağız ya, bakacağız.
Hayırlısı çıkarız ya. Lan. Bir şey alacağım ya. Hey. Lan.
Oğlum çok kalabalık. Ersin. Pompalı buldum ben sadece. Nasıl kurtulacağız?
Al şurada uzi var.
I got supplies.
Ben bayağı gitmeye çalışıyorum çünkü arkadaşlar yani bayağı kalabalık.
Gel gel.
Bir de buggy var burada, gel.
Dikkat et, bayılma.
Gel benimle. Buggy. Taso.
Geldim geldim geldim.
Gel. Oo. Çok iyi, çok iyi. Adam helal olsun vallahi, canımı bir bıraktı ya. Türk kardeşimiz bu da yani.
Ersin bak, içeriden birisi gelecek, haberin olsun.
Oha. Tek
Watch out.
Sen saklanma ya, ben hallederim.
tut tut.
Canına bas.
Basıyorum. Gel atla Allah şunu gel. Ulan.
Baygın.
Çok şey.
Koş koş.
Tamam bunlar öyle, diğer tarafa gidiyorum.
Hadi.
Nerede? Adam elimde var ya.
Önümüz. Ben arkandayım sen. Devam et.
Oo. Aa, önümde adam var.
Ben giremiyorum işte. Nereden gireceğim?
Şimdi açacak kapı, bekle. Aha açıldı, gel gel.
Adam var yanımda, gel.
Geldim. Benimle gel.
Vur şunu.
Watch out.
Gel vur şunu gel.
Gel. Bekle bekle. Kaç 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 kaç.
Arkaya gel.
Gel. Gerçek mi gel.
<laughs> Aynen.
Kardeşim.
Tamam. Tamam yanlarında. Lan dur. Tamam. Hadi çıkak.
Bitti mi?
He bitti. Bak aa sağ tam geri dön geri dön. Gir direkt onlara ya. Yapıştır. Ama kapatma yani, yanından geç alırız.
İlk önce konuşalım da gelmiş gelmesinler.
Yallah.
Bakalım notları ne var.
Bak bak. Güzel başlıyorsun ha. Geç. Bas bas. Bas sen bas.
Nereye gidelim?
School. Toki. Sadece kişi eksene mi kim şuraya?
Marked a location.
Arkadaki fabrikaya. Aa sol aşağıda adam var. Şurada.
Marked a location.
Lan. Bot. Aynen. Tahsin sen sağda adam var. Şunu vur.
Bot değil oğlum, manyak mısın? Düzgün sıksana.
Lan bunun. Lan.
Şunu da vur.
Watch out!
Nerede lan?
Oğlum manyak mısın? Ölüyordum az daha. Şunu da vur.
Watch out!
Adama göstermedi ki bir maçında değil.
Az kalsın ölüyordum.
Sen ne oluyor?
Oğlum hep red zone'dayız ya.
Abi Regzon bizi bırakmadı gitti ha. Hı. Bas kız gidelim. Ben bakayım. Aa motor geliyor.
Buradan gitsem nasıl olur?
Marked a location.
Motor geliyor. Bak mı yapmış lan bunlar?
Tamam sendeyiz.
Vur şunu lan.
Lan bekle ama. Ha, ölmeden gittin mi kardeşim? Ne uğraştırıyorsun bizi ya? Uğraştırma bizi, uğraştırma. Çok uğraştırıyor, çok.
Dur bekle bekle. Bitirme bitirme bitirme.
Bitirmeyeyim mi? Abi işten geçti bile. Aa, sağda adam var.
Marked a location.
Köprüde adam vardır belki. O motor çok hızlı hızlı gidiyordu.
Gidelim mi? Benzinimiz bitti. Hayırlı olsun.
Olsun.
Trene binek mi trene?
Ters çok ters gibi mi? Ters yere gidiyor. Çok ters yere gidiyor. Aa, benzin var, gel. Aa, benzin. Benzin al. Ha, arkadaşlar biz burada nasıl diyeyim yani sessiz video çektiğimiz zaman hep böyle 20-30 izlenme oluyordu ama sessiz çektiğimiz zaman daha fazla izleniyor. Biz de bundan sonra yani fırsat bulduğumuz zaman çoğunlukla sessiz çekeceğiz videoları. Haberiniz olsun.
Aynen. Bundan sonraki videolar sesli gelecek arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bu trende acaba adam var mı?
Adı tutamadım.
Kaç yaşında var? 17 mi?
He.
Kalan 3 kişi bizim olmamız lazım mı? Şunu da basayım mı?
Biraz.
Şunu da basayım mı?
<laughs> Bas.
Enerjici.
Aracın içine başlarsın abi, hadi. Alan geliyor lan. Ha, şu üçünü ne vurabilsem vurmam gerekiyor hadi. Durmam abi burada.
Vurursun değil mi buradan?
Bakayım bakayım durmuş. Ama. Aa, sağda adam var.
Marked a location.
Bir baygın. Tamam, dolaş. Arkadaki evlerde adam var ya bence.
Hangisi? Şurası mı?
Olabilir. Aa, sol.
Aha. Duydun mu?
Ha, benim.
Döneceğim şimdi bak. İyi izle bak. Nasıl dönüyorum.
Abi ne yapıyorsun? İstin abi. Ya ne yapıyorsun ya? Direksini.
Ne yapıyorum oğlum ben?
Oha, HS gittim ben.
Vur lan yerde.
Gördüm. Arkadaşlar bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp kanala abone olmayı ve bildirim açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.